İsmim Ali Taşdelen, altı bin sekiz yüz kırk numara doksanda ikamet etmekteyim. Ee, bu olayın başlangıcı sırasında denk geldim herhalde, ben ilk ben de geldim. Ee, baktım şeylerle etrafını çevirmişler. Dozerler geldi orada. Dozerle geldikleri anda ben müdahale oldum. Ee, tehdit ettiler bizi, hatta beni tehdit ettiler. Fakat devamında muhtarımız geldi. Onların muhtarı geldi. Sonra ortak bir çözüm dediler ki biz böyle olmayacak. İnsanlar tekfil koyuyor, kimse bir şey bilmiyor. Dedik ki belediye başkanıyla bir görüşsünler Utku Bey'le. Utku Bey'den alacağı, yani insanlar bilgilendikten sonra çalışmaya başlayalım dediler. Ben daha öncesinde Utku Bey'e yazdım. Durumu izah ettim. Utku Bey öncelikle bana döndü. Fakat devamında beni şey aldı. Tamam da telefonumu kapattı. Anladım ki olaydan haberi var aslında. Yok değil. Ağaçlar çünkü sökülmeye başlanacak diye korkum oydu. Bizle anlaşma yaptıktan sonra, biz dağıldıktan sonra hemen dozerler ağaçları şey sökmeye başladı. Başlangıç noktası bildiğim kadarıyla değil mi hocam?
Toplanma alanı.
Halkın toplanma deprem anında. Devamında da söylediklerine göre tam bilmiyorum, oyun alanıymış. Yani öyle planlanmış. Ama bu oyun alanına futbol kulübü girer mi girmez mi onlar tartışılır. O anlamda bir oyun alanı mı, spor çocuk oyun alanı mı onu biz de bilmiyoruz. Ama hep yirmi yıldır burası tamamıyla yeşil ağaçların olduğu ağaçlık bir alan, kullanıldığımız bir alan. Söylenilen e, Maltepe Spor Kulübü'ne tahsis edilmiş ama onların söyledikleri sadece biz değil herkes kullanacak ama yani herkesin kullanacağı bir belediye yapar, belediye üstlenir, belediye hizmeti açar. Maltepe Spor Kulübü'nün başkanının burada ne işi var? Müteahhit gibi sabahtan akşama kadar buradaki yerlerin e, işlemlerin nasıl yapılacağını anlatıyor insanlara. Dolayısıyla bunun için e, e, kendilerine sorduğumuz zaman bize lütfen belge verin, bir şey verin, nedir diye kimse de bir şey bilmiyor. Belli ki acilen karar alınmış bu konular. Yani birileri yapalım demiş, yapmışlar. Kimseye sormadan. E, öylece başlayan zamanla kesilen ağaçlar çoğaldı. Orada yaklaşık yirmi yirmi beş tane ağaç kestiler. Ya da topladı götürdüler, ekeceğiz diye ama bu, bu mevsimde zaten o ağaçların hiçbiri artık olmaz. Birileri bir şey yapıyor kendi kendi yeri gibi. E, buna da belediye sessiz kalıyor. Belediye, e, Büyükşehir Belediyesi, neden? Büyükşehir Belediyesi'nin araçları geliyor. Onların da bilgileri var ama kimse bir açıklamada bulunmak istemiyor. Tamamıyla yasal olmayan bir şey yapıyorlar. Halkın açık bir yeri, bize ait olan bir yeri bir başkalarına peşkeş çekmeye çalışıyorlar diye düşünüyoruz ki görünen o zaten.
Ayfer Yaşkaya ben. altı bin sekiz yüz kırk sokak sakinlerindenim. Ee, buraya yıkıma başladılar. Sonra Ali arkadaşımız geldi. Müdahale etti. Ne yapıyorsunuz siz? Ağaçları neden söküyorsunuz? Burası ne olacak dediğinde park ve ee, neyin müdürüydü o? Park Bahçeler Müdürü bayağı Ali Bey'e hakaretler etti. O arada Maltepe muhtarımız Ramazan Bey Ali Bey'in üzerine yürüdü. Tekme tokatla girişmeye çalıştı. Orada arada aralar şey, adamlar girdi falan. Bir sürü dalaşma bilmem ne yapma. Ardından hiç kimseyi muhatap almadan ertesi gün kepçe girdi, her şeyi, ağaçları sökmeye başladı. Şimdi C H P e, Yani ben fikrimi söyleyeyim şöyle. İzmir'de en azından yüksek bir oy potansiyeline sahip. C H P gezi olaylarında sözde ayaklandılar ağaçlar için. Ağaçlar kesilmesin diye öyle bir başlangıç yaptılar. Şu anda kendileri yaptığı nedir? Buradaki ağaçlar sökülüyor. Kocaman kocaman çam fıstıkları sökülüyor.
İşte baştan geliyor. Geziler var. Gezi başka yerde yok.
Artı ben hiçbir binanın yapılmasını istemiyorum.
Başka yerde yok yani.
Hiçbir sosyal faaliyet olmasını istemiyorum. Burası yeşil kalmalı. Böylelikle yeşil alanlar yok ediliyor, peşkeş çekiliyor. Ülkenin her yeri bina yığını oldu. Habersizce yapılan bir işlem. Hukuksal, yasal hiçbir boyutu yok. Bizim muhatabımız yok. Bize bir kimse muhatap olmuyor. Ali Rıza Koçer diye bir bey var. Belediye başkan yardımcısı. Birebir görüştüm telefonda. Adamın söylediği şu. Yaparız, yapacağız, gidin evinize. Telefonda söylediği bu. Yaparız, yapacağız, gidin evinize, susun. Bunun durdurulmasını istiyoruz. Bize bir açıklama yapılmasını istiyoruz. Hı hı. Yine söylüyorum, ben hiçbir faaliyeti istemiyorum. İster sosyal tesis, ister e, Maltepe Spor Kulübü, ister başka amaçla. Burası yeşil kalmalı ve afet toplanacak yerimiz yok. Bir burayı ilan etmişler, daha doğrusu resmileştirmişler. Burayı da yok ediyorlar. Ben istemiyorum şahsen. Başla.
Hüseyin Karabıcak. Mahallenin sakin olmayan sakinlerinden. Eğer belediye kamuysa bu kamu kuruluşu kamu yerine işgal etti. Çünkü buraya yapacağı şeyi en azından buradaki insanların, oy aldığı insanlar, C H P'nin C H P'ye oy veren insanlar, ver, vermesi de olur, o ayrı bir konu da. Bunu en ufacık bir şekilde vatandaşa bunu sormuyorlar. Bu vatandaşa saygısızlıktır. Kamu olan belediye kamuyu işgal ediyor.